Vallahi benim bir günahım yok müdürüm.
Lan bırak!
Müdür bey bir saniye. Anlatsın çocuk. Oğlum anlat sen de doğru düzgün şunu.
Savcım, başefendi tıraş var dedi.
Geç orayı. Olayı anlat.
İşte ben tıraş ediyordum. Böyle gayri ihtiyari bir boşluk oldu. Çekti aldı usturayı elimden. Boğazını kesti. Benim de elimi açtı. Sonrası malum.
Doğru mu söyledikleri?
Aynen öyle oldu efendim.
Sen ne yapıyordun peki o sırada adam boğazını keserken?
Vallahi savcım çok aniden oldu. Yani ben ne olduğunu fark edene kadar olan oldu. Maalesef alamadım elinden.
İntihara meyilliydi bu değil mi?
Bir iki kere intihar edeceğim diye sözler söylemiş. Mahkemeye çıkacaktı. Tıraş talebine tamam dedik.
Suçun neydi oğlum senin?
Adam yaralama.
Ne kadar cezan?
Daha mahkemeye çıkmadım efendim.
Peki alın bunu koğuşuna. Sonra yazılı ifadesini de alın. Seninkini de tabii.
Tamam efendim.